Bizim ya orada. Dedik bir içerik çıksın falan.
Ben aynı şekilde ben de içerik için şey yaptım, dom aldım da olmadı ya.
Tamam şimdi ben bu arada full fokusum şu anda, şakasız.
Ben arkada şarkı açtım ya, böyle olmuyor.
Ataberk abi az önce senin %30 oyun vardı.
%0.
Şu an %0.
<laughs>
%0 mıyım ben?
Evet, hala 1 olmadı mesela.
Oyun bir tık yavaş geliyor bana ya.
1 oldu.
Uğur Perinçek.
Oho! Kaç kere böyle Neymar gol atmış? Bak korner bile değil ha.
Hayır, ayak içi plase vurmaya çalıştım da heyecandan basamadım biliyor musun?
Sert bir pas geçmedi. Sağlık olsun. Çok güzel.
Hadi kardeşim başka yerde yaparsın onu.
Vay vay vay. Ya birazcık ya şu işi birazcık şova dökmeyi seviyorum biliyor musun?
Oo!
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Ağlama, oyna. Oyna. Az siktir faul.
Yavaş yavaş.
Orospu çocuğu hakem yine aynı bok gelmiş ya. Aynen aynen, neler yapıyor piçler. O topun mesela bende kalması lazımdı işte. Hakeme de dom almışsın gibi hissettim.
Ay, o kadar verdik FIFA'ya amına koyayım herhalde.
E biz de verdik amına kodum yerinde.
Zahmet.
Bu piçlerin
Ne? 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 Ananı mı sikeyim? Orospu çocuğu hakem. Ay!
Lan bu kim lan?
Bravo.
Kafaya bak. Lan bu 60 yaşında nasıl koşuyor böyle orospu çocuğu ya?
Kafa. Ya ya.
Neler yapıyor piçler. 60 yaşında bu biliyorsun.
Şu an yoktur 60 ya.
Yok mudur?
Yok. Hocam.
Hocam bu gol ama yani bir FIFA oynayıcısıysan sen bunun gol olmayacağını bilmen gerekiyor.
Abi. Yarrağı mı golü? Figo olsaydı görürdün.
Lan Figo daha kötü amına koyayım.
Yarrak mıymış o? Serici yememiş ki nereden bilecek?
Hiç anlatmadın bana oysa.
Yok offside.
Offside var sanki.
Vallahi yok. Ya yok ya.
Bir de yemin etme amına koyayım. Yemin ediyorsun bir de ya.
Bu oyun kardeşi kardeşe kırdırır ben size söyleyeyim. Cafu çok iyisin Cafu. Keşke bir kere beni siksen. Yapma Ture. Yapma Ture. Ananı sikeyim senin ya. Bravo Van Dijk, çok iyi oğlum.
Bir dedim sen bir şeylik yaparsın orada dedim de.
Ya abi bir şey diyeceğim. Niye geçmedi? O ne? O ne?
Başladık. The King'lere!
Ya tamam da hocam.
Orospu çocuğu.
Güzel bir başlangıç. Fena değil, fena değil. Neymar hangi renk? Şimdi şey yapma yine, girme o taraflara da.
Ya, ama öyle.
Ne?
Şey ne oluyordu o kart? Altın değil işte be abi.
Inform olabilir, inform.
Hayır be ya. Siyahlı.
Tam siyah inform oluyor işte. Altın mı demek istiyorsun, ben anlamadım.
Haftanın oyuncusu dayı.
<laughs> Tamam inform işte, inform değil mi amına koyduğum yerinde?
Tamam inform biz bilmeyiz öyle şeyler amına koyayım. O ne?
Lan pas atsana yarram. Bu da çok yaşlı ya. Bu var en az 80 yaşında. Bu gazidir büyük ihtimal. İkinci Dünya Savaşı gazisi. Az siktir. Yapma onu. Yasaklı taktiği yapıyor gibisin. Yapma onu.
O be Figo be. Gördün mü Figo'yu? Dedim sana Figo olsa.
Gördüm gördüm. Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Jairzinho Yapma be.
Ya amına koyduğumun Roberto Carlos'u ya.
Bravo Carlos.
Nereden çıktın ya? Basit gol atmayı sevmiyoruz ya. Messi tarzı hani. Golü atmayı değil, golü yaratmayı tercih. Tövbe haşa tabii ki öyle bir şey de demeyelim.
Oo yaratmak maratmak.
Tövbe haşa. Ya tövbe haşamızda diyelim ama o tarz artık yani, anladın mı? Daha klas yani. Tövbe haşamız da diyelim. Rabbim inşallah bizi bir gün gerçek Müslümanlıkla şereflendirir.
Amin abi amin.
Senin amını sarı kafanı sikeyim senin ya.
<laughs>
Sana demedim ha. <laughs> De ki
Hocam bizim kafada sarı değil de.
yer miyiz, yemeyiz. Van der Sar helal oğlum, helal oğlum, helal oğlum.
Yapmayın Mbappe.
Yedik mi lan? Yok. Senin ortalar niye böyle yarak klasında, çok affedersin?
Hocam alışamadım yeni şeyine ya. FIFA 2000 gibi yapmışlar. Hocam faul. Ya adam sakatlandı.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Anasını siktimin oğlu.
Az siktir. Oğlum şu adamı araba alın, adam sakatlanmış ya.
Yok offside. <laughs>
<laughs> Çetin buna güleceğiniz bak, bu gülmenin sıvası şu an.
Yine bir Mertcan Bahar'la bağlantılı şaka geldi orada, ben sezdim ama.
Senin amına koyayım o defans sonrası.
Blank çok iyisin.
Orospu çocuğu ya. Kim o?
Blank.
Orospu çocuğu ya. Ya senin var ya siyahlarla ilgili bir sıkıntın var ha.
Evet Blank'tan sonra bravo bravo yakaladın.
İlla blank black falan bir yerlere çekiyorsun yani.
Yine yakaladın. Evet evet evet.
İyisin iyisin. Ulan internasyonel yayın amına koyayım. Show speed yarrağımızı yesin.
<laughs>
Çok radikal kararlar alıyorsun ha.
Ay.
Oradaki orta ne amına koyayım.
Ya Tolu bir kere kaleye geldin, o da gol oldu, hala konuşuyorsun amına koyayım ya.
Bir kere mi geldim? Az siktir, güzel hareket. Çok güzel hareket diyenler.
Ay Figo yapma Figo. Yapma Figo.
Eyvah. Kapı orayı kapattın kapattın kapatamadın. Yarrağı yedik. Ya bu mudur ya?
Goller! Ataberk Doğan'ın götünü eller. Öller.
Ya <laughs> bu mudur yani?
Öller. Olmadı ya. Bu gibi ya.
Bu mudur amına koyayım ya?
Da koller moller olsa da koller Ataberk Doğan'ın götü eller.
Ya siktir, Figo dünyayı kaçırdı amına koyarım ya.
Olmadı ya. <laughs>
Ataberk uzun kalıyor atanın deseydin. Oo sakın.
Tövbe estağfurullah, ne anlatıyorsun? Abi sabahtan beri bir siyah karttır yok.
Ay. <laughs> Offside ya, dur ya.
Blanktır falan. Yok Pele'yi al amına koyayım. Pele zamanında oynuyoruz ya.
Offside. Aynen aynen.
Ananın amı. Hocam kırmızı amına koyayım.
Hiçbir şey yok. Bitti ilk yarı. Tamam Odegaard gördü.
Kırmızı ver.
Odegaard çıkıyor zaten.
Çıkıyor mu nereye?
Baggio girecek.
Tövbe estağfurullah, bacımız kalmıştı amına koyayım. Ananın amını sikeyim. Orospunun çocuğu.
Buraya da bir small ek. Tolu sana şeyi soracağım. İkinci yarı girdiği zaman mesela adamın mevki sonra hani kimya düşüyordu, amcık gibi oluyordu ya.
Aha.
21'de sonradan girince bug gibi oluyordu. Düşmüyordu kimya. Bunda da öyle mi?
Yok. Bunda sıfır kimya oynuyor yani, adam sıfır kimya oynuyor. Ne kimya kartını oynatıyor ne de ya pozisyonu fark etmiyor zaten, adam sıfır kimya giriyor diye biliyorum ben. Fark etmiyor yani o.
Abi şeyde avcı falan da hiçbir işe yaramıyor.
Aynen, kimya kartları falan hiçbir işe yaramıyor. Yedeklere o yüzden basmayın diyorlar. Kim yeniyor? Soruya bak, banlasana o Bileark'ı banlasana, kim yeniyor diyor. Ebenin amı yeniyor. Var mı? Diğer ihtimal ne?
Tolu'nun götten vermesi diye bir yorum geldi orada, gördüm.
Allah Allah, onu zaten o genel zaten, o genel. Bak bu kaçıyor. Tık. O beyninle oynadım bir anda. Alan savunmasına geçtin, iyisin. Ne yapıyorsun lan Rashford?
Ya Ture yarrak gibi bekliyorsun ya. Ya be ya amına koyayım ya amına koyayım.
Ananı sikeyim. Vallahi zımbalıyordum 90 ha.
Aynen. Aynen kardeşim.
Neler yapıyor piçler değil mi?
Aynen. Ya lan. Erling fucking Haaland.
Adamı var ya götünden <laughs> adamı götünden çekiyorum, hala topu almaya çalışıyor. Orospu çocuğu alandı ya. Çok güçlü abi, çok overrated ya.
27 santim.
Vallahi dümenden gol ya. Aa bu da siyah kartmış amına koyayım.
Amına koyayım.
Hocam sende gold var mı ya? Gold kartın var mı?
Hocam kullanmıyoruz prensipel.
Allah Allah. Az siktir be. İyisin Rashford, iyisin. Devam devam devam. Moral bozmak yok, moral bozmak yok.
Yapma çıkart onu da be.
Ulan Tomori onu çek amına koy.
Ya o Park Ji-sung ananı sikeceğim yani onu istiyorsun.
Kibar İstanbul beyefendisi klası küfür oldu.
Evet evet evet. O ne? O ne? O ne?
Yayından yayına baba.
Ben kariyer oynuyorum. Beni her maç 6-1 7-1 sikiyorlar. Biz de paslandık, bitti, bizim de bitti. Ne kadar kötü maç. Banlasan onu.
O ne ya Cafu?
O nasıl pas? Güzel bir deneme. Onu atacağım. Onu atacağım, atacağım.
Offside'a bıraktım onu.
Attım ona, devam. Buna çalım atacağım.
Yarrağımı atarsın. Bravo. Bak.
Ananı sikeyim, geçmiştim bir daha yapınca.
Ya.
Attım mı attım ama attım mı? Bence attım.
Yarrağıma yok öyle bir şey.
Bak çok saygısızlık yapıyorsun İstanbul beyefendisi olarak.
Figo.
Yani sinirleniyorum biliyor musun?
Ya ona değil be.
Ya. Hocam beyninin içindeyim. Çıkayım mı beyninden ha?
Amına koyayım, izliyorsunuz TikTok'ta. Al işte. Ne bu şimdi? Yarrak mıymış o? Yarrak mıymış o?
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen.
Min bastım geldim, min bastım.
Abi şaka geldi orada, gördüm. AFK kaldım.
Bastım bastım AFK.
Ben değerlendirdim onu.
Allah razı olsun, sürmüşsün bayağı topu. Ulan senin paslar çok iyi. Xavi, Iniesta, Messi, Barcelona'sı geliyor aklıma senin pasları görünce ya.
Beni çok kızdırdın biliyor musun?
Sinirlendim mi?
<laughs> Ağzımdaki sigarayı düşürdüm amına koyayım, Allah'tan yanmıyordu. Dur Tolunay bir dakika. Tamam. Offside.
Ha, offside ha. <laughs> Goller! Goller!
Abi ne
He? Neler yapıyor piçler değil mi?
Ben mi yiyorum amını sikeyim, yaşın yiyor.
Oğlum şey mi açtık ya? Amatör botlara karşı mı oynuyoruz ben anlamadım ya.
Nasıl? Abi hakaretlere bak, amına koyarım ama ha. Oo! Kim o?
Amına koydum ha.
Rüdiger miydi?
Malasya Malasya.
İçindeyim ha sanki.
Çok iyisin. Çok kötüsün.
Ya abi! İçindeyim ha.
Çok iyisin. Neymar'ı daha kötü kullanamazsın ama. Rastgele analog çeviriyorsun değil mi?
Ne yapacağım amına koyayım?
Ezberleyeceksin onları. Biz eşek miyiz ezberledik?
Kardeşim bizim şive komedisi falan amına koyayım. Biz FIFA içerik üreticisi miyiz? Sonra öyle yapacaksın.
Oyun yavaşladı.
Yarrak mıymış o?
Orospu çocuğu momentum oyun. Oyunu yavaşlattılar.
Aynen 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 aynen, neler yapıyor işler.
Işıkları kapattılar. Sahanın ışıklarını kapattılar.
İçeri pas atacaksın biliyorum.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Attın sonuç olarak. Ya bırak hadi o topu da.
Yapsana şu hareketi. Orospu ya, bu sarı kafayı kim aldıysa var ya. Edit seni de götünden sikeyim. Direkt hedef gösteriyorum bak.
Oo! Ya ona değil anasını siktimin evladı.
Biraz sakin olabilir miyiz ya? Aile yayını yapıyorum da. <laughs> Çok asabi gördüm seni.
Oğlum bu arada sen benim kadroyla herhalde, değil mi? Büyük bir operasyon yaparsın gibime geliyor.
Senin kadroyla yok be, ben bizden geçti FIFA ya. Ben online'da kafam kalmadı biliyor musun? Ya her maç beni çok fena götümden sikiyorlar online'da. Çok fena hem de.
Oo, faul bu arada.
Hiçbir şey yok.
Verme.
Omuz omuza omuza. Ya erkek oyunu bu.
Oğlum ağlat nasıl yıkılıyor ona ya?
Ben erkek oyunu diye biliyorum ben bunu. Ağlamaya gerek yok. Ağlamanın
Hocam cinsiyetçilik yapmayalım da.
adam oyunu, adam da mı cinsiyetçilik oluyordu ya?
Melih Şendil'e dönmesin.
<laughs>
<laughs> O ne? Vuracaksın he? Şimdi vuracaksın. Yarrak tamam, taşağa döndü iş.
Ay. Hava temizleyici sinirlendi amına koyayım. Niye sinirlendi acaba?
Uf.
Şuraya atacaksın. Belli bak, belli ediyorsun.
Ya abi tamam da oraya amına koyayım ya.
Belli ediyorsun, belli ediyorsun.
Müneccim yarrağı yiyip gelmiş yayın açmış ya. Ha oraya atacaksın ha.
Amına koyayım olmadı ya.
Ha oraya 8 yine olmadı bu arada.
Hadi amına koyduklarım basın. Allah'ım inşallah 8 olur. Devam devam devam. Ya bitirme be.
Gel abi. Gel gel.
Yine 8 olmadı amına koyayım ya.
Gel gel gel. Ben seni çözdüm bu arada.
Ne? <laughs> Tabi toplam 10 gol falan yedim benden 1,5 maçta çözmüşsündür.
Abi ilk maçı şey yaptık ya.
Nasıl gol attım? <laughs> Ha?
Öngörüleri verin abi.